Japonlar biliyorsunuz genellikle küçük otomobil yapmakla ünlü. Her ne kadar şu an dört bin beş yüz on sekiz milimetre olsa da benim kendi Civic'imde doğduğu yetmiş iki senesinde minnacık bir araçtı ve satış rekorları kıran bir makine oldu. Konu büyük otomobiller olunca tüm Japonların yüzü gülmüyor ama. Mesela Japon İmparatorunun Honda Legend'ı değil Toyota Century'si var. Tamam, bu çok adil bir karşılaştırma değil belki ama dediğim gibi konu büyük otomobiller olunca insanların aklına şu soru geliyor. Böylesi üst bir sınıfa geçiyorsam Honda'yı neden tercih edeyim ki? Biz de bu sorunun cevabını yanımızda duran iki bin yedi üç beş V altı motorlu Legend'la arayacağız. Bakalım bu araç tercih edilmeli mi yoksa W iki yüz on bir E serisi, E altmış beş serisi ya da C altı nesli Audi A altı kovalamaya devam mı? Buyursunlar. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen beşte Japonya pazarına sürülen Legend aslında markanın E ile F segmenti arasındaki bir denemesi denebilir. Orijinal K bir K altı arasındaki nesil ve ondan sonra gelen K A yedi, K A sekiz kupe olarak da satılıyordu ama sonra Legend bundan vazgeçti. Yoluna sadece dört kapılı bir sedan olarak devam etti. Gelişimde Austin Rover'la beraber çalışmış Honda ve bu arkadaş Rover sekiz yüz ile kardeş. Bir ilki var. Şöyle Soç V altı motora sahip ilk Honda da bu oldu küresel çapta. Doğduğu günden bu yana Japonya'nın Saitama bölgesindeki Sayama tesisinde üretilen Legend'ın bir de spin-off'ları var. Başta bahsettiğim kardeşi Rover sekiz yüz. Buna hariç olarak Amerika pazarında Acura Legend ilk iki nesil, sonra üç ve dört bunun da dahil olduğu dördüncü nesil bu arkadaş. Acura R L, son nesil Acura R L X oldu ama R L X patates oldu. Honda Legend yoluna Honda Legend olarak devam ediyor. Yanımızdaki örnek dediğim gibi K B bir kodlu dördüncü jenerasyonun makyaj öncesi versiyonu iki bin yedi model. Legend yola iki sıfır motorla çıktı. Sonra bu motor iki yedi oldu, üç iki oldu. Şimdikinin üç beş V altısına döndü sonra da. Ve donanım olarak, teknoloji olarak da iddialı bir makine. Bakalım bize neler sunuyor. Şimdi ben size mevzuyu tasarım, teknik özellikler, donanımlar, sürüş, karşılaşabileceğiniz arızalar ve fiyat olarak açıklayacağım.
Şimdi açık konuşacağım sizle. Ben Honda Legend'ı çok iyi bilmiyorum. Türkiye'nin çoğunluğu gibi. O yüzden araştırdım, didik didik ettim ve sonunda bütün Legend'lar arasında en sevdiğimin ikinci jenerasyonun kupesi olduğuna karar verdim. Yani tahmin edeceğiniz üzere bu araç bana hitap etmiyor ama burada objektif bakacağız. Genel olarak tasarımda Legend otoparka girdiğinizde, kalabalık bir otoparka ilk fark edeceğiniz araçlardan olmaz. Neden? Her şey gayet düz, sade. Çok fazla kıvrım yok. Kaput üstünde birkaç kıvrım. Üç çıtalı ızgara bizim pazardaki Honda'lara çok benzemiyor. Bu far düzeni falan da biraz farklı. Bunun nedeni de Honda'nın segment olarak daha yukarıda konumlaması Legend'ı. Tamponumuz gayet standart. Jantlarımız şu an bakıyorum on yedi inç ve kaç beş kollular. Standartlar. Arka tarafta bagaj kapağını belirleyen güzel stoplarımız var ki onlar da gayet sade ve biraz eski C'leri hatırlattı bana. Ama rakiplerinin çoğunda çok da göremediğiniz çift güzel egzoz çıkışı var. Hakiki çıkışlar. Bunu şimdiki araçlarda bulamazsınız. Yani demem o ki dışarıdan baktığınızda Honda Legend öyle akla gelen ilk sedanlardan biri diyebilirsin tasarım olarak. Ama dönemdeki bütün araçlar aşağı yukarı onun gibi görünüyordu. Arabayı sür aga artık dediğinizi biliyorum ama kusura bakmayın, eski bir makine bulmuşuz zaten. Azıcık tarih ve teknik detayda vereyim değil mi yani? İzin verin birazcık. Şimdi hazır buradayız. Legend, M K dört Legend üçten daha kısa. Sırasıyla uzunluk dört bin dokuz yüz on yedi milimetre, genişlik bin sekiz yüz kırk yedi milimetre, yükseklik bin dört yüz elli milimetre. Aks mesafesi ise iki bin sekiz yüz milimetre. Bunun etkilerini içeride göstereceğim. Şimdi boyutlar böyle ama Legend'da birçok Japon markanın yaşadığı bagaj yetmezliği sendromu var. Bu kadar uzun bir araba yapıyorsun. Bagaj hacmi ne kadar biliyor musun? dört yüz elli iki litre. Yani Egea'da bagaja daha çok ilaç doldurup satabiliyorsun. Gerçi Legend'ın varsa ilaç doldurup satma gibi derdinde olacağını sanmıyorum. Şimdi boyutlar böyle. Tahmin edeceğiniz üzere araçta bolca metal var. Yani makine ağır. Kaldı ki kaputun altında gördüğüm en temiz yerleşime sahip motorlardan biri yatıyor. Bu arkadaş J otuz beş A sekiz kodlu bir V altı üç buçuk litre soç motor. Yani tek egzantrik milli. Ses sıkıntı olur mu? Tamam, okey. Bu bile tek başına yüz altmış kilogram. Zaten bu arkadaş bin sekiz yüz küsür kilogram. O dönemki rakipleri W iki yüz on bir E serisi, E altmış beş ve C altı A altı aşağı yukarı bin beş yüz kilo civarındaydı. Bu arkadaş bir üst segment modelleriyle yarışıyor ağırlıkta. Hazır buradayız. Gelin biraz motordan konuşalım. Bu kodunu verdiğim ünite üç buçuk litre. Gücü üç yüz beygir, verdiği torksa üç yüz elli bir Newton metre.
Güç altı bin iki yüz devirde, tork beş bin devirde geliyor pikler ve atmosferik bir motor. Tahmin edeceğiniz üzere bu kadar ağırlıkla birleşince ne kadar güçlü olsa da aracı yüz kilometre saat hıza çıkarması yedi nokta üç saniye sürüyor bu makinenin. Hatta fırsat bulursak bir sıfır yüzü olursa onu da gösteririz. Şimdi araştırdım, ilk neslin ağırlık dağılımını buldum. Bu ne durumda bilmiyorum ama onda altmış üçe otuz yedi ön arka ağırlık dağılımı. Yani Legend ecnebilerin front heavy dediği araçlardan. Bu yüzden önden çok kaymasını beklersin makinenin ama çok güzel bir sistem var. Super Handling All Wheel Drive. Yani Japonların teknolojilerinin yaptığı işi bağıra bağıra söyleme hastalığı. Muhtemelen kendileri de Supa Handoringo Yon W D diye okuyordur bunu. Onun etkilerini de size sürüşte göstereceğim zaten. Şimdi sürüşe geçmeden önce Honda Legend'ı Legend yani efsane yapan detaylara bir göz atacağız. Aracın iç mekanı, donanımları ve teknolojileri. Şimdi size ufak bir şeyler çıtlatayım. Bu aracın ikinci nesli SatNav yani uydu navigasyonu muhabbetini sektöre kazandıran makineler arasında. İçeride işte V S A'sı, A F S'si, Super Handling All Wheel Drive falan bayağı mevzu var. Ama ben size bir şeyler anlatırım. Yaşayan daha iyi bilir. Onun için aracın sahibi Emre kardeşimizi davet ediyorum. Korona selamı. Hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın Şafak'cığım?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Şimdi içeriye geçeceğiz. Aracın içinde ne var ne yok. Genişlik iyi mi? Donanımlar sen bize anlatacaksın abi.
Olur tabii, elimden geldiğince yardımcı olurum.
İzin verirsen şoför koltuğuna geçiyorum. O zaman seni de oraya alalım.
Tabii ki buyur. Müsaade senin.
<laughs> Eyvallah. Evet abi, araç zaten donanım belli. Çokça düğme var vesaire var. Ama döşeme rengi, açık renk döşeme lüks. Bunu görüyoruz zaten, bu ahşap kaplamalar falan adamlar yaptığını belli etmiş. Çok güzel malzemeler vesaire var ve yaşına göre gayet diri duruyor araç.
Evet.
Bunlar napa falan ama ufak ufak çatlakları var. O da on üç yaş normaldir. Sen bize abi bu arabanın donanım özelliklerini biraz anlatsan.
Tabii olur, anlatayım. E, Deri koltuk var. Ee, onun dışında koltuk ısıtma, hafıza, elektrikli koltuklar, e, bel destek ayarı var.
Elektrikli bu arada ikisi de.
E, aynalarda ve direksiyonda hafıza var. Hafızayı alıp tekrardan aynı konuma getirebiliyoruz.
Ayna karartmalı.
Kar- Karartmalı iç dikiz aynası, koltuklarda ısıtma var. Kışın özellikle soğuk günlerde iyi olabiliyor.
Şu an yanıyoruz ama.
<laughs> Açılır cam tavan, sunroof var. Hız sabitleyici, cruise kontrol. E, ses sistemi gerçekten iyi bir ses sistemi var.
on hoparlör değil mi?
E, on hoparlörlü iki yüz altmış wattlık Bose ses sistemi var.
Bose.
E, müzik dinlemek özellikle uzun yollarda çok keyifli hale gelebiliyor. E, direksiyonu elektrikli, e, elektrikli olarak ayarlanabiliyor. Far, yağmur sensörleri, bizenon farlar, A F S dediğimiz özelliğimiz virajlarda sağ far sola, sol far sağa yatıyor.
Vay.
E, elektrikli tavan perdemiz, bunu çalıştırdığımız zaman gösterebiliriz.
Bu bir düğmeyle e, açıp bir düğmeyle kapatılıyor.
Vay.
Geri vites aldığımız zaman R konumuna otomatik olarak inme özelliğine sahip.
Vay, güzel.
E, koltuk kafalıklarımız bu düğmeye bastığımız zaman yatabiliyor otomatik olarak.
Çok iyi.
Bu özelliğimiz var. E,
Tek dokunuş ya. Arka taraftaki perdeler de bu arada elinizle kendiniz kontrol ediyorsunuz.
aynen manuel olarak.
Bu arada ben şeyi de bahsedeyim şimdi, kontaktan <laughs> çıkaracağım.
E,
Şöyle bir mevzu var. Bunu ben sürüşte de anlatacağım biraz ama Active Noise Cancellation diye bir olay var.
evet.
Bu yeni otomobillerde de çok karşılaşabildiğiniz bir özellik değil bu arada. Çok lüks bir donanımdır. Ne yapar bu? Sen deneyim yaşamışsındır, uzun yol.
Bu yaş- yaşadım hep.
Sonuçta Adana'dan almış aracı, bin kilometre yol.
Aynen.
Orasını anlat biraz bana. Sonra arkaya bir geçelim.
Özellikle e, yüksek hızlarda yüz yüz yirmi kilometre otoban hızlarında belli bir şeyi aştığınız zaman e, araç içinde e, herhangi bir şekilde e, motor sesi veyahut da klima sesi, rüzgar sesi fazla olduğu zaman araç kendi kendine e, bazı sesler çıkartıyor ve bu rahatsız edici uğultu dediğimiz sesleri duymanızı engelliyor. Sadece e, yol e, sesi dışında hani hiçbir şekilde kulak tırmalayıcı bir ses gelmiyor ve dışarıdaki sesleri filtreliyor. Çok değişik bir özellik. İlk duyduğum zaman hadi canım dedim, iki bin yedi model bir arabada böyle bir özellik olabilir mi? Ama daha sonra araştırdığım zaman Japonların ileri teknolojisi o yılda e, uygulamaya koymuşlar. Dediğim gibi özellikle yüksek hızlarda gerçekten işe yarıyor. Rahatsız olmuyorsunuz motor veyahut da farklı gürültülerden.
Aynen, çünkü ters frekanslı sesler veriyor.
Ters, aynen.
O birbirini götürüyor.
Evet.
Abi makine gayet güzel, böyle her yer deri, plastikler falan.
Eyvallah. yüzde doksan beşi bu arada deriden e, yapılmış e, aracın içindeki şeylerin.
Çok iyi. Çok iyi. İşçilik de gayet güzel. Bak yani şu an şey yapıyorsun, hiç hiçbir yerde oynama yok, esneme yok.
Evet.
Gayet iyi. Her yer yumuşacık zaten. Sonuçta E, F segmentine doğru giden bir E araç.
Aynen. Ufak tefek derilerde biraz e, şeyler olmuş. Deri koltuk olduğu için çatlamalar falan normal.
Ya onlar normal.
O da yaşına bağlı olarak.
Onlar normal.
Onun dışında da işçilik kaliteli.
Şu an bu benim oturma konumum. Arkaya da geçelim bir istersen.
Ve geçelim.
Yani ben bayağı beğendim abi. Şurada uçak tarzı ceplerim var.
Eyvallah. Aynen.
Çok güzel.
Güzel ince detaylar.
Bak güzel bir kol dayamamız var böyle.
Evet.
İçecek gözleri olan. Şık detaylar bunlar. Burası da şey gibi sanki.
Arkası zaten
Önde iki parçalı açılıyormuş gibi ama değil.
aynen. Buradan bagaja erişimimiz var. Kayak vesaire şeyleri koyabiliyoruz.
Aa, güzel bak, uzun eşya yükleyebiliyorsun buradan.
Bagaja erişimi onu düşünmüşler. Aynen. Arkası gerçekten çok rahat, e, çok konforlu.
Vallahi abi rahat ya.
E, Genelde ben kullanmayı tercih ediyorum. Kullanımı sürüşü de eğlenceli olduğu için ama arkada oturduğum zaman da birkaç defa e, başka biri kullandı. Çok e, özellikle uzun yolculuklarda gerçekten e, rahatı insanın çok şey oluyor, yerinde oluyor.
Yani bayağı makam aracı kafası çünkü. Çok hoş, çok şık.
Kesinlikle aynen öyle.
Ben sevdim abi. Ve açık söyleyeyim, üç beş motor, Super Handling All Wheel Drive ben merak ediyorum. Onun için sürüşe geçeceğim izninle.
Hadi bakalım. Aynen ben de bekliyorum deneyim.
O zaman evet, beklediniz beklediniz. Kesin ileriye de sardınız videoyu. Size teessüf ediyorum. İzleyin, bilgilenin azıcık. Tabii ki şaka, canımsınız hepiniz. Ama şimdi sıra geldi sürüşe. O zaman direksiyon başına.
Arkadaşlar ben de ilk defa kullanacağım aracı. Takipte birazcık deneyimledim. Güzel hissiyatlarım oldu. Sizle beraber deneysel deneyimleyeceğiz. Ama merak ettiğim bir şey var. Şimdi bu araba üç beş V altı. L P G var bu arada araçta. Prince marka taktırmış Emre. Ondan bahsetti. Hani o iki yüz elli kilometre ek menzil veriyor yüz lira benzinle diyor. Yani yüz lira yakıtla. dört yüz elli beş yüze de deposu doluyor. Totalde yani bin kilometre yapabiliyorsun uzun yolda. Şehir içinde de yedi yüz yedi yüz elli falan iyidir. Güzel. Aracın on üç yaşında olmasına rağmen ne kadar rafine olduğundan bahsedeyim biraz. Yani konfor çok iyi. Tamam, zaten bir E segmenti, F'e uzanan bir E segmenti model. Onun için iyi olmasını beklersin. Ancak yıllar her zaman iyi davranmıyor sana. Onun için araçta hiçbir ses olmaması, oturduğun malzemelerin güzelliği, ufak ufak çatlaklar dışında her şey güzel. Birçok fonksiyon işliyor araçta. Ki fonksiyonlardan birisi Active Noise Cancellation muhabbeti, Emre'nin de yaptığı ters frekansla içeriye ses almama mevzusu. Ama şöyle bir artısı var. Bu araçta ne olursa olsun bir VTEC. Onun için gaza bastığında üst devirlerde bu sistem devreden çıkıyor ve araç içeriye motor sesini veriyor. Diyor ki yani Executive'de kullanıyorsan Honda'dasın, keyif alacaksın kardeşim. Bu açıdan güzel. Konfor özellikleri çok iyi. Aracın her yeri gayet güzel sönümlüyor darbeleri. Hani çok iyi bir yolda sayılmayız. Bolca yaya geçidi vesairesi var. Onun için çok fazla sarsılma durumuna giriyorsun. Ama uzun yolda gerçekten çok konforlu. Aracın malzemeleri çok rahat bir kere. Yani uyursun, uyuyakalırsın. O kadar iyi. Bayağı sürüş asistanı var. Yani ben sevdim. Direksiyonu elektrikli ayarlıyorsun ve mesela araca girip çıktığında kalkıyor, iniyor oturduğunda tekrar falan filan. Öyle öyle mevzular. Yalıtım zaten o Active Noise Cancellation mevzusu olmasa da gayet iyi. Motor hani üç buçuk litrelik bir atmosferik kükrüyor tabii ki ama yani problem yok. Yol sesi almıyorsun, rüzgar sesi almıyorsun. Yani otoban hızlarının üstüne bayağı çıkman lazım onlarda sıkıntı yaşaman için. Ki Honda'larda yol sesi problemdir. Benim iki bin yirmi aracımda ciddi sıkıntı Civic'te. Yani nerede gidersen git hissediyorsun onu ama burada öyle bir mevzu yok. Yani ondan iyi tabii doğal olarak, çünkü ağırlık da biraz oradan, yalıtımdan geliyor diyeyim size. Ha ama bu araç uzun yol için iyi bir araç. Neden dersen şehir içinde beş metrelik bir gövdeyle hareket etmek o kadar kolay değil ama geri görüş kamerası falan var. Bu güzel, donanımlı bir otomobil dediğimiz gibi. Ama işte o geri görüş kamerası yıllardır problemmiş onda da, onu görüyorsun. Hani hem açısı hem çözünürlüğü çok başarılı değil. Ha dersen ki ben gazlayacağım, gaz tepkileri nasıl? Manuel kulakçıklı kontrol edebildiğim bir şanzıman var. Select Shift adında beş ileri sequential bir şanzıman. Çok güzel tepkileri. Bak beşte şu an en üst viteste. Ve seksen ile gidiyor iki binde bir. Hatta yo doksan, iki bine daha çıkmadı.
yüz iki bin devirde ama yani zaten atmosferik olduğu için sessiz bir motor. üç bin üç bin beş yüz bile çok rahatsız etmez. Orada otoban hızındasın. Evet, vites düşüşlerinde biraz gecikme var ama iyi geçiyor. Yani manuel deneyimini sunuyor sana ve kulakçık her Honda'da çok kolay bulabildiğim bir şey değil. Onun için bu da artı puan. Ya demem o ki araç gayet rafine. Şehir içinde çok kullanmak istemezsin. Bunu uzun yol aracı olarak düşün. Hani bin kilometreye varan menziliyle falan iyi güzel ama son olarak bahsedeceğim bir şey var. Hani özellikleri de çok dolu falan. Bir özelliği var ki bu araca aslında iki bin beşte C net nokta com'un yılın teknolojik aracı ödülünü getiren bir mevzu. Evet, Super Handling All Wheel Drive'dan ya da Japonların okumasıyla Super Handoringo Yon W D sistemi. Şimdi bu sistemin biraz temeline inmeden şöyle söyleyeyim. Gücü yüzde yetmiş, yüzde otuz ya da yüzde otuz yetmiş ön arka arasında dağıtabiliyor. Buna ek olarak arka tekerleklere giden yüzde otuz ya da yüzde yetmiş gücün yüzde yüzünü tek bir tekerleğe aktarabiliyor. Bu da ne yapıyor? Hani gövde ağır, araç gidiyor, dönmeye başladın. Arka taraftaki tutunma azaldıkça arka taraf gerekli lastiğe, dışarıda kalan lastiğe gücü vererek kuyruğun seni takip etmesini sağlıyor. Bu sayede araç çok rafine, güzel dönebiliyor. Hani bunu çok virajlarda deneyimleme şansım olmadı ama aracın hissiyatı gerçekten o yönde. Yani çok hafif virajlarda bile fark ettirdi kendini bana ve bu boyuta rağmen çevik sayabileceğim bir araç. İyi dönüyor yani. on iki metrelik bir dönme çapı var. Şimdi son olarak Super Handling All Wheel Drive'ın birazcık da geçmişinden bahsediyorum size ve kapatıyorum. Şimdi aslında Honda'nın eski dört çeker sistemleri sürücülerinin aptal olabileceğini <laughs> öngören bir V T M dört adında bir sistem. Hani dört çeker nasıl çalışır? Az önce bahsettiğim gibi bir tarafta kaymayı sezer, oradan gücü keser, gerekli yerlere dağıtır ve aracın yol tutuşunu istediği seviyeye getirir. V T M dört bunu yapmıyor. Diyor ki zaten bunu yapacaksın sen. Ben o kaymaya baştan izin vermeyeyim diyor. Ondan dolayı birazcık nasıl diyeyim kısıtlamalı bir dört çeker sistem. Ama doksan yedi Prelude Type S H'da getirilen bir teknoloji var. A T T S diye. Aktif tork yönlendirme sistemi artı V T M dördü birleştirmiş adamlar ve Super Handling All Wheel Drive ortaya çıkmış. Ki araca gerçekten hani hem normal sürüşte çok rahat ivmelenmesini sağlıyor. Dip gaz gittiğinde iyi bir şekilde çekiş yakalıyor. Şanzımanın ne kadar sportif olsa da konfor ayarlarıyla beraber. Ve yol tutuş konusunda da hani atıyorum kafayı yedin. Gerçekten başka gazlayacak araç bulamadın. Legend'la gidiyorsun. Gövdesine göre iyi iş çıkarıyor. Onun için Honda'yı bir kere daha tebrik ediyorum.
Şimdi nihayetinde yüz seksen iki bin kilometrede ve iki bin yedi model, yani on üç yaşında bir araçtan bahsediyoruz. Bu yüzden alıyorsanız sorunlar olmasını beklemeniz gerekiyor. Yani bence buna insan ömründe elli iki yaş desek sorun olmaz. Ben yirmi yedi yaşındayım, pertim çıktı. Sol elim uyuşuyor, gebereceğim, gideceğim. Bu arabayı affedebiliriz. Ama almadan önce nelere dikkat etmeniz lazım? Yine araştırdım sizin için. beş tane ana başlık buldum. bir. Rölanti devri kararsız olabiliyor. Bunun sebebi rölanti valfinin sıkıntı çıkarması. Onu değiştiriyorsunuz. Sorun ortadan kalkıyor. Gidiyorsun yolda, pat, arıza ışığı yandı. Bu aracımızda da birkaç arıza ışığı yanıyor. Emre zaten söylemişti. Ama bu onlardan biri değil. A B S uyarısı. Sorun ne? A B S sensörlerinden birisi. Diagnoza sokuyorsun aracı. Sensörü buluyorlar, değiştiriyorsun. Sıkıntı kalmıyor. Üçüncü sorun, klimada A C modunda sıkıntı yaşayabiliyormuşsun. Onda da ne yapıyorsun? Üfleyici fan arızası. Dolayısıyla onu değiştiriyorsun. İçeriye güzel şekilde havayı üflüyor. Dördüncü sorunumuz power steering'in hidroliğinin sızması sorunu. Birçok yerde bunun hidrolik pompasından olduğu söyleniyor ama benim bulduğum kadarıyla sıkıntı sızdırmaya müsaade eden bir O-ring. Onu değiştiriyorsun. Geçmiş olsun. Ve beşinci sıkıntı, sürüşte ballandıra ballandıra anlattığım o select shift var ya, sequential özellikli. Patlıyor ve yapabilecek çok dosta yok. Burada aman dikkat diyorum. Servis kaydı iyi olan otomobillere yönelin Legend bakıyorsanız. Bu benim için güzel bir otomobil. Yani ama dediğim gibi ikinci el sonuçta on üç yaşında alırken dikkat edeceksiniz. En azından bunlar kulağınıza küpe olsun. Şimdi bu araç ikinci el. O yüzden fiyatına, şu anki fiyatına malum siteden baktım. Ama Emre bize çok güzel bir veri sağlamış. Onu da sizle paylaşayım. Civic'in kırk üç bin lira olduğu dönemde Y T L idi o zaman fiyatlar. Bu arkadaş yüz kırk beş bin Y T L'den satılıyormuş. Şu an dediğim gibi malum sitede üçüncü nesil ve çoğunlukla dördüncü nesil araçlar var. Onlarda da fiyat üçte kırk ile yetmiş bin arasında değişiyor. Dördüncü nesil yüz üç bin yüz elli bin lira arası. Millet biraz çıldırmış bence. Ama zaten biliyorsunuz benim taktiği. Arıyorsunuz adamı, diyorsunuz ki kardeşim yetmiş bin lira veriyorum, yalvarmıyorum. O dönemdeki B M W beş serisi ve Audi'ler benzer fiyatlara gidiyor çünkü. E'ler birazcık daha pahalı. Şimdi birkaç saat geçirdim Legend'la ama şimdi size hissiyatlarımı söyleyeceğim. Artıları eksileri neler? Birinci artısı, araç gerçekten çok geniş. İçeride muazzam rahatsın. İkinci artısı, dönemine göre çok güzel donanımları var. Üçüncü artısı Super Handling R V Drive ya da Yon W D işte. Japonlar ilginç adamlar ama çok güzel teknoloji yapıyorlar. Üçüncü artısı o derim ve onun getirdiği yol tutuş karakteristiği. Dört, konfor gerçekten güzel. Eski olmasına rağmen ben rahattım gayet aracı kullanırken. Gelelim şimdi eksilere.
Şimdi zaten alırken dikkat etmeniz gereken arızalarda da söyledim. Şanzıman hem artı hem eksi bir durum. O yüzden masrafı düşünüldüğünde biraz eksiye konulabilir. En büyük eksisi ama Legend'ın herkesin premium'da Almanları tercih ettiği dönemlerde bile, o zamanda da şu zamanda da E ya da F segmenti Honda mı olur sorusuna çok da iyi cevap verememesi belki. Ama güzel bir alternatiftir. Gerçekten böyle bir otomobil bakıyorsanız Legend'lar en azından bir kullanın derim. Hepinize iyi sürüşler.